Adana Şehir Hastanesinde unutulan eşya bir depoda muhafaza ediliyor. Unutulanlar arasında elektrikli süpürgeden plakaya, pırlantadan protez bacağa kadar pek çok şey bulunuyor.
Tekerlekli sandalye, protez bacak, pasaport, pırlanta ve altın takılar hepsi tedavi için gidilen hastanede unutuldu.
Yoğun bir yaya trafiğini hayal etmek zor olmasa gerek. Ee, bunun yanında yaklaşık e, günlük iki bin beş yüz üç bin aracın geldiği bir e, hastane. E, dolayısıyla bu telaş içerisinde zaman zaman e, eşyalarını bir yerde bırakıp unutabiliyor veya düşürebiliyor.
Adana Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde unutulanlar bir depoda muhafaza ediliyor. Depoda çocuk pusetleri, ısıtıcılar, kıyafetler, telefonlar ve bastonlar da bulunuyor.
Hastanede muhafaza edilen malzemeler arasında bu plakayla elektrik süpürgesi de yer alıyor. Hastaneye neden getirildiği bilinmeyen bu malzemeler de unutulanlar arasında.
Güvenlik kameraları tek tek inceleniyor, unutulan eşyanın kime ait olduğu tespit ediliyor.
Buluntu cüzdan var. Kontrolünü sağlar mısınız?
iki bin on yedi yılından bu yana toplamda bin doksan bir e, kıymetli evrak, para, eşya tespit ettik, tespitimiz var. Bu bulunan eşyaları biz bir yıl süreyle muhafaza ediyoruz. Bir yıl sonrasında kıymetli evrak ise evrağın muhatabı olan e, mülki idareye teslim ediyoruz resmi yazılarla.
Unutulan eşya sahibi çıkmaması durumunda bir yılın sonunda polise teslim ediliyor.